Kent ve Yaşam olarak İstanbul Feshane'de düzenlenen Sinop Tanıtım Günlerine konuk oluyoruz. Sinoplular Eyüp Feshane'de düzenlenen tanıtım günlerinde bir araya geliyor. Feshane'de gerçekleşen organizasyonda Sinop yöresine ait tarihi, kültürel ve sosyoekonomik ürünler tanıtılıyor. Sinopluların yanı sıra İstanbullular da Sinop Tanıtım Günleri etkinliğine büyük ilgi gösteriyor.
Sevgili izleyiciler, yanımızda Sinop Belediye Başkanı Sayın Baki Ergün var. Başkanım merhabalar, hayırlı olsun. Feshane'deyiz. Sinop günleri başladı. Neler söylemek istersiniz?
Efendim öncelikle ilginizden dolayı ben çok teşekkür ediyorum. Hoş geldiniz diyorum Sinop tanıtım günlerine.
Hoş bulduk.
Şimdi söylenecek çok şey var ama çok fazla bir şeye ne sizin ne de benim vaktim var yani. Şunu söylemek gerekirse Sinop bugüne kadar çok fazla ön plana çıkmamış, çıkarılmamış, unutulmuş bir kentti. Yani belki Sinop'un şehir mi, köy mü olduğunu bilmeyen arkadaşlarımız da vardı. Ama bugün itibariyle Sinop kuzeyden parlayan bir yıldız. Geçmişteki geri kalmışlığımız bugün bizim için çok çok büyük bir avantaj. Nedeni de şu, Sinop'ta o kadar keşfedilmeyi bekleyen, o kadar büyük güzellikler var ki. Bakın şimdi şurada Sinop CD'si dolanıyor.
Evet.
Şimdi bunları gören insanlar ya burası hakikaten Türkiye mi diye ifade ediyorlar. Şimdi şöyle bir şey var, Sinop çok fazla enleri bünyesinde barındıran bir kent. Ben bunu birer cümleyle özetlemem gerekirse,
Türkiye'nin en mutlu şehri, biz onu biliyoruz.
onu en sona geliyoruz. O en son endir. Şimdi Sinop'a geldiğinizde Türkiye'nin en kuzeyindesiniz. Türkiye'nin en ormanlık yerindesiniz. Türkiye'de en uzun sahillere sahip olan bir kenttesiniz ve her tarafa mavi bayrak takabilirsiniz. Sapsarı simsiyah kumsalları olan bir kente gelmiş oluyorsunuz. Türkiye'nin en eski yerleşim birimlerinden birine gelmiş oluyorsunuz ki bizim milattan önce 5000 yılına uzanan bir tarihimiz var. Tabiri caizse nereyi kazsanız farklı medeniyetlere ait kültürlere rastlamanız mümkün. Balıkçılığın odak noktası, Türkiye'de üretilen balığın %10'u Sinop'ta çıkar. Tabii bunları çok çok daha ilave etmek mümkün bunlara. Bir de en son sizin de biraz önce söylediğiniz gibi TÜİK verilerine göre Türkiye'deki en mutlu insanların yaşadığı bir kentiz. Buraya gelmemizin en büyük nedeni de biz buraya mutluluk getirdik. Mutlu olmak o kadar hem çok kolay biliyorsunuz, mutlu olmak hem çok zor. Biz istedik ki Sinop'taki bu mutluluktan İstanbul'daki hemşerilerimiz de bütün Türkiye'de istifade etsin. Sinop'u görsünler, işte onlar da mutlu olsunlar diye birazcık da onun için de buradayız yani.
Bu yıl ilk zannedersem başkanım Feshane'de.
Evet, ilk Feshane.
Bundan sonra devam edecek mi?
Vallahi böyle ilgi alaka olursa devam ederiz yani. Şimdi bu şeye bağlı bu yani, hiç ilgi olmasaydı bir daha düşünmezdik ama korkunç bir ilgi var yani Sinop'a karşı. Bu sadece Feshane'de değil yani, ben işte ikinci dönem belediye başkanlığı yapıyorum. Gerçekten Türkiye'nin her tarafından insanlar mesela 3-4 gün buradayım diyorlar ki başkanım biz oraya gelsek işte orada bize bir arsa bir ev, dedim o işlere ben bakmıyorum, emlakçılar var. Yani herkes beğeniyle şey yapıyor. Bir de şunu ifade edeyim.
Buyurun.
Sinop'un nüfusunun belli bir bölümü de emeklidir. Yani Sinop'a tesadüfen gelmiştir. Sinop'u görmüştür. O güzelliklerin içinde yaşamaya karar vermiştir. Her şeyi bırakmıştır bir tarafta. Gelmiş Sinop'ta yaşamaya devam ediyordur.
Değerli misafirlerimiz, Sinop Valiliğimizin himayelerinde, Sinop Tanıtım Platformu,
Yani aşağı yukarı %15-20 de böyle insanlarımız vardır bizim.
Huzurlu bir şehir. Emekliler için de ideal,
Sinop Belediyesi,
Müthiş.
gençler için de aslında herkes için çok ideal bir şehir.
Sinop Üniversitesi, Sinop Sanayi ve
Bir de birkaç cümleyle
Tabii.
Ticaret Odası'nın katkılarıyla 9 ve 12 Mart sponsorluğunu yaptığı Sinop Tanıtım Günlerine destek veren İstanbul Büyükşehir Belediyesi'ne, Tuzla Belediyesi'ne, Beşiktaş Belediyesi'ne, Sancaktepe Belediyesi'ne, Esenler Belediyesi'ne, Bayrampaşa Belediyesi'ne, Gazi Osmanpaşa Belediyesi'ne, Pendik Belediyesi'ne, Bağcılar Belediyesi'ne, Zeytinburnu Belediyesi'ne, Gezer Ayakkabılara, Yeşil Vadi Hastanesi'ne, Büyük Medya'ya, Marka Reklam'a, Tektaş'a, Kapan'a, Soytaş'a, bu organizasyonu gerçekleştiren Tanıtım Ajans'a teşekkür ediyoruz.
bakın biz Sinop'ta hani son günlerin moda tabiri var, organik yiyecekler, işte organik yumurta, organik sebze, meyve vesaire. Biz Sinop'ta organik yaşıyoruz, samimi söylüyorum. Biz balığı öğünlük yiyoruz. Yani siz en erken bir gün yersiniz. Gerçi İstanbul'da avantajları var ama biz de denizden çıktığı gibi yiyoruz. Bir sürü yeşilliklerimiz var, o kadar tabii, doğal. Hiçbir tane bizde şey yok yani, böyle hormon olacak bir şey yok yani. İnşallah bakın bir gün Sinop'a gelirseniz bunları yaşamak lazım. Bunları söyleyince şöyle çok sanki böyle hayal olmaz böyle bir şey diye düşünüyorsunuz ama orada gördüğünüzde hakikaten bu böyleymiş. Son bir cümle şunu söyleyeyim bir de. Sinop özgür bir kenttir. Hiç yani bundan taviz vermiyoruz. Sinop'ta camiye gidene de kimse karışmaz. Affedersiniz, meyhaneye gidene de kimse karışmaz.
Yardımımıza katılarak onur veren Tigrix kalemlerine, Maspino'ya, Horasan Tekstil'e ve temizlik kişiliğini üstlenen Akdeniz Temizlik'e teşekkür ediyoruz.
Bu kadar özgür bir kenttir. Yani siz böyle iki tane yanınıza sizin gibi bir arkadaşınızı alın gelin. Sinop'ta 15 gün, bir ay, bir hafta bir tatil yapın. Her akşam balıkçı lokantalarına gidin. En ufacık bir rahatsızlık söz konusu olmaz.
Çok güzel. Demokrasinin hakim olması da başta.
Evet, özgür bir kenttir yani.
Evet. Çok güzel. Şunu da soracağım başkanım. Çok da fazla vaktinizi almak istemiyorum ama Feshane'ye şimdi gelen Sinoplular ya da merak edip Sinop'u gelen insanlar, İstanbullular Feshane'de böyle küçük bir Sinop gezintisine çıkmış gibi olacaklar mı? Neler bekliyor burada izleyicilerimizi?
Vallahi biz hazırız yani. Burada şimdi yani gerçekten şurası olduğu gibi Sinop. Bir sürü kaymakamlarımız var. İlçe belediye başkanlarımız var, valimiz var. Ben varım Sinop Belediye Başkanı olarak.
Yani biz burada bütün vatandaşlarımızdan bizde geliyorlar akın akın. Bize bir soruları olduğunda, Sinop'la ilgili bir talepleri olduğunda biz elimizden geldiği kadar bunları yerine getirmeye çalışıyoruz. Yani Sinop'u sadece ben değil, tüm arkadaşlarım layıkı veçile gelen misafirlerimize sunmak için elimizden gelen gayreti gösteriyoruz. Ama eksikliğimiz muhakkak oluyordur da yani. İnsanın olan yerde eksiklik de olabilir. İnşallah bu ilk bizim için bir deneyimdir. Bundan sonrakilerde bu eksikliklerimizi izole etmeye çalışacağız. Bence çok güzel gidiyor diye düşünüyorum.
Bizce de öyle. Katılım yoğun, her şey çok güzel, lezzetler çok güzel.
Evet, çok güzel.
Sinop'u tanıyabiliyoruz. Çok teşekkür ediyorum size.
Ben teşekkür ediyorum. Size de yayın hayatınızda başarılar diliyorum. Daha yolun başındasınız ama <laughs> istikbal var Sinop gibi sizde de yani.
Çok teşekkürler, sağ olun.
Sinop'ta görüşmek üzere geliyoruz.
İnşallah geleceğiz başkanım.
Sağ olun. Peki.
Sevgili izleyiciler, yanımızda Sancaktepe Belediye Başkanı Sayın İsmail Erdem var. Başkanım, nasılsınız öncelikle?
Teşekkür ederiz, sağ olasınız. İyi yayınlar dilerim.
Bugün Feshane'deyiz. Sinop Tanıtım Günleri. Sancaktepe ilçemiz de Sinop Tanıtım Günlerinde yer alıyor. Neler söylemek istersiniz?
Evet, öncelikli olarak Sinoplu komşular, hemşehrileri tebrik ediyoruz. Çok ilimiz burada pazarı, cumartesi doldurarak tanıtım günleri yapıyorlar. Geçmişlerini hatırlıyorlar. Sıla hasreti çekenlere bir nebze de olsa yaraya merhem olur hesabıyla katkıda bulunuyorlar. Bugün de burada oldukça kalabalık bir seyirci demeyelim, ziyaretçi katılımı var.
Katılım var.
Ben tüm Sinopları yürekten kutluyorum. İlk defa yapıyorlar. İlk defa yapmalarına rağmen başarılı, güzel bir çalışmalar var. Bizler de Sancaktepe Belediyesi olarak birçok ilimizin tanıtım günlerine katılıyoruz. Çünkü Sancaktepe'de de çok sayıda Sinoplu komşularımız da var. Diğer illerimizden komşular da var. Hem kendi yapmış olduğumuz hizmetleri paylaşıyoruz. Hem de Sancaktepe yeni bir ilçe, 2009'da kurulan bir genç ilçe. O şekliyle de tanıtımını da yapıyoruz. Hem hizmetleri paylaşıyoruz. Ama diğer taraftan buradaki yapılan yöresel günlere, illerimizin tanıtım günlerine de katkıda bulunmuş oluyoruz. Bizim varlığımızda onlar için de bir katkı olsa gerek. Çünkü Sancaktepe'li Sinoplar da burada çok sayıda varlar. Ve buradaki tanıtım günleri geçmişi geleceğe bağlayan bir köprü vazifesi görüyor. Kendi kültürümüzü, sanat değerlerimizi, kültürel Sanatçılarımız da burada halk müziğinden diğer ezgilere kadar farklı sanat gösterileri oluyor. Şiiri edebiyatı olan illerimiz onların tanıtımını yapıyor. İşte burada çok güzel köy konakları, ahşap evler var. Birçok ilçemizde güzel konakların resimleri var. Restore edilen var, restore edilmeyen var. Orada tarihten kalan o kültürel mirasın da burada sergilenmesi, o da kayda değer. Tüm Sinopları kutluyoruz. Diyoruz ki hangi ilin çocuğu olursak olalım, doğduğumuz topraklara, kültürümüze, iklimimize, tarihi kültürel mirasımıza sahip çıkalım.
Evet. Başkanım az önce de söylediniz, birçok ilimizin tanıtım günlerinde yer alıyoruz dediniz. Bu devam edecek değil mi?
Edecek yani biz bütün illerin tanıtım günlerinde yer almak istiyoruz Sancaktepe Belediyesi olarak.
Evet. Biz de sizleri tebrik ediyoruz. Çok teşekkür ediyoruz. Çok sağ olun başkanım. Sevgili izleyiciler, yanımızda Sinop Boyabat Belediye Başkanı Sayın Şefik Çakıcı var. Başkanım hoş geldiniz. Feshane günleri hayırlı olsun.
Hoş bulduk.
Nasılsınız?
Teşekkür ediyoruz. Sağ olun. Mutluyuz. Hemşehrilerimizle birleştik. Onların kalpleriyle sevgimizi birleştirdik. Türkiye'nin en mutlu şehri Sinop İstanbul'a geldi.
Çok Aynen öyle oldu.
İstanbul daha mutlu.
Çok da güzel oldu. Biraz bize Boyabat'tan bahsedebilir misiniz?
Şimdi öncelikle Sinop ilk defa yapıyor bu şenliği, bu tanıtımı İstanbul'da. Sinop'un özellikle hamsisi güzeldir suyu nedeniyle. Keteni, pirinci, Gerze'nin horozuyla beraber geldi İstanbul'a. Boyabat'ımızın da kalesini getirdik biz. Milattan önce 3000'li yıllara dayanıyor tarihi. Pirincini getirdik, yaklaşık 1000 yıla yakındır Boyabat tarlalarında ekilen bir pirinci getirdik. Ezmemizi getirdik. Ceviz ve
Ezme, ceviz ve içerisinde helva gibi değil mi?
helva gibi, evet, gayet güzel.
Evet.
Boyabat atomu diyoruz buna.
Boyabat'a özgü. Öyle mi?
Evet.
Derken Boyabat ilçesine buraya gelen, Feshane'ye gelen Sinoplular ya da merak eden, Sinop'u merak eden katılımcılar tanıyacaklar değil mi buraya geldiklerinde?
Tanıyacaklar. Zaten bizim Boyabat'ta hemşehrilerimiz bunları biliyorlar. Onların Boyabat özlemini, Boyabat hasretini burada gideriyoruz. Soframızda geldik. Misafirperverli Boyabatlılar zaten. Evimizde geldik. Onların yılda bir gördüklerini biz onların ayağına gelerek göstermiş olduk.
Evet. Ev oldukça özel. Böyle midir Boyabat'taki evler?
Boyabat, Safranbolu'nun bir yaklaşık aynısıdır. Kastamonu, Safranbolu, Gerede, Amasya aynı kültürün evleri, aynı kültürün insanlarıdır.
Biz de inşallah evlerimizi restore ederek, kalemizin önce kalede yaşam başlamış, kalenin etrafında yaşam başlamış zaten, devam etmiş. İnşallah kalenin etrafıyla beraber, evlerimizle beraber daha güzel bir Boyabat olma yolunda bir belediyecilik yapacağız, çalışacağız.
Başkanım şimdi bir şey daha geldi. Bu ne?
Bu keşkeğimiz, buğday keşkeği.
Boyabat'a özgü keşkek. Buğday keşkeği, Boyabat'a özgü.
Buğday keşkeği, evet.
Bu yıl Sinop ilk defa, şöyle bırakalım. Çok teşekkürler. Sinop ilk defa Feshane'de.
Evet.
Dolayısıyla Boyabat'ta. Bundan sonra Boyabat ilçesi devamlı yer alacak mı?
Boyabat ilçesi Sinop Tanıtım Günlerinde de yer alacak. Diğer bundan sonraki amacımız Boyabat Belediyesi'nin girebileceği her tanıtım fuarında olacağız inşallah. Amacımız bu.
Çok teşekkürler. Her şey için, bunlar için de şimdi ben birazdan bunların tadına zaten bakacağım. Son olarak eklemek istedikleriniz nelerdir başkanım?
Ben tüm Sinoplu ve Boyabatlı hemşehrilerimize çok teşekkür ediyorum. Onlar hizmetin en iyisine layık. Bizler onlara daha güzel bir Boyabat, daha güzel bir çocuklarımıza Boyabat armağan etmek için gece gündüz çalışacağız inşallah.
Çok teşekkürler, sağ olun.
Sağ olun. Sağ olun.
Sevgili izleyiciler, gördüğünüz üzere önümüzde Boyabat keşkeği var. Boyabat'a özgü yerel bir tat. Az önce başkanımız da söyledi. Yanımızda da Erol Usta var. Kendisinden tarifini alacağız. Erol Usta, şimdi nasıl yapılıyor? Bir anlatır mısın bu keşkeği?
Boyabat keşkeği buğdaydan olur. Köy tavuğu, tereyağı, buğday karışımından olur. Köy tavuğunun keşkeği akşamdan ıslarız işte. Ondan sonra salçasını, sosunu yaparız.
Buğdayı akşamdan ısıtırız.
Ya buğday akşamdan ıslarız. Salçasını, sosunu yaparız. Tavuğunu koyarız, kendi halinde pişer. Başka bir katkı maddesi yok bunda.
Ha, tavuğu iyice didikliyoruz değil mi? Hani dik dik ditme.
İyice didikliyoruz, evet. Ya, iyice didikliyoruz tavuğu piştikten sonra. Ondan sonra keşkeğimizi servise hazırlarız.
Her yörenin keşkeği farklı. Sinop Boyabat'ın keşkeği de böyle.
Evet. Boyabat'ın keşkeği de böyle.
Teşekkürler, sağ olun. Yanımızda Sayın Mukadder Yıldırım var. Sinoplu bir iş adamı. Nasılsınız öncelikle?
Teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Bizler de iyiyiz. Sinop bu yıl Feshane'de. İlk defa Sinop Tanıtım Günleri düzenleniyor Feshane'de.
Evet.
Neler söylemek istersiniz Sinoplu olarak, Sinoplu bir iş adamı olarak?
Şimdi Sinop gördüğünüz gibi mutlu şehir olarak tanımlanmış. Ama insanlar mutlu mu onu bilmiyoruz. Sinop mutlu bir şehir diyorlar. İnsanlar mutlu diyemediler maalesef. Evet, Feshane günleri, Sinop tanıtım günleri ilk defa oluyor. Çok da güzel oldu. Sayın Valimiz bu işe el attı. İşte sivil toplum örgütleri bu işe el attılar. Çok güzel bir şey ortaya çıktı. Biz de mutlu olduk. Tabii iş adamı olmak çok bir şey ifade etmiyor. İş adamı üretmesi lazım. Sinop'ta birçok iş adamı var ama maalesef Feshane'ye gezmeye geliyorlar. Bence iş adamları Feshane'de Çok güzel bir şeylerini göstermeleri gerekiyordu ama yani dolayısıyla ben tamam, insanlar geliyor, çok mutlu geziyorlar.
Destek olmaları gerekiyor.
Güzel bir etkinlik oldu. Ben tebrik ediyorum. Bundan sonraki dönemlerde de bunların devam etmesini diliyorum ki öyle olması lazım. Yani ben çok mutluyum, bilemiyorum daha ne söyleyeyim.
Peki Sinoplu bir iş adamı olarak sizin desteğiniz büyük mü bu organizasyonda?
Oldukça tabii ki, yani ben bir Sinopluyum. Sinop'u çok seviyorum, memleketimi çok seviyorum. Tüm Türkiye insanları seviyorum. Tabii ki bundan sonra daha çok olacak. Yani biz mutlu olduğumuzu söylüyoruz. Eğer mutluysak bunların devamını getirmemiz lazım. Buna da bizim iş adamları olarak destek vermemiz gerekiyor. Sadece gezip dolaşmaya gelmemiz gerekmiyor yani bu anlamda.
Aynen öyle. Çok teşekkür ediyoruz. Çok sağ olun vakit ayırdığınız için.
Ben de teşekkür ediyorum mikrofonu bize <laughs> uzattığınız için. İnşallah görüşmek üzere.
Sevgili izleyiciler, yanımızda yine Sinoplu bir iş adamı var. Sayın Rafet Orhan bizlerle birlikte. Hayırlı olsun Feshane Tanıtım Günleriniz. Nasılsınız?
Çok teşekkür ederiz. İyiyiz. Feshane Sinop'a, Sinoplu'ya ve Avrupa'daki Sinoplu hemşerilerimize hayırlı uğurlu olsun. Çok iyi bir organizasyon yaptık. Bu organizasyona emeği geçen başta valimiz olmak üzere bütün platform arkadaşlarımıza huzurlarında teşekkür ederim. Çok iyi bir Feshane oluyor. Bundan önce yapılanların artısında olduğunu düşünüyoruz. Basacak yerimiz yok. Elhamdülillah bu noktada Sinopluları buradan sizin aracınızla hepsine teşekkür ediyorum. Sinop'u dünyaya tanıttıkları için.
Gerçekten öyle. Bu yıl ilk defa yapılmış. Sizin firmanızın da standı var.
Evet.
Bundan sonra da devam edeceğini söyledi belediye başkanımız.
Evet.
Siz de dahil olacak mısınız?
Tabii ki biz bu platformu kurduk. Bu platformu devam ettirmek istiyoruz. Bu platform bundan sonraki Sinop'un en büyük organizasyonları yapan platform olacaktır. Onun için de biz her zaman Sinopluyuz, her zaman Sinop'un içindeyiz. Ve Sinoplu'nun bir arada olması için elimizden, dilimizden, aklımızdan ne geçiyorsa yapacağız inşallah.
Böyle etkinlikler için iş dünyasının katkısı çok büyük. İş adamları katkıda bulunmalı.
Tabii ki. Tabii ki.
Katkılara devam edeceğiz herhalde.
Muhakkak. Ne biz varsa Sinop'un, Sinoplu'nun diyorum.
Çok teşekkür ediyorum size.
Ben de teşekkür ederim.
Çok sağ olun.
Size iyi çalışmalar dilerim.
Sağ olun. Merhaba, kolay gelsin.
Merhaba.
İsim nedir?
Reyhan.
Reyhan abla. Zor mudur? Sinop mantısı ünlü. Biz hep biliyoruz bütün Türkiye olarak.
Evet. Evet.
Mantı yapmanın zor olduğunu da biliyoruz.
Aynen öyle, bildiğiniz gibi.
Arada benim de denemelerim oluyor, yapıyorum. Ama tabii böyle teyzem gibi bu kadar yuvarlak güzel açamıyorum ama kendimce yapıyorum.
Tabii. Olsun.
Nasıldır? Bir tarif eder misiniz izleyicilerimize? Sinop mantısının özelliği nedir?
Tabii. Aslında biz buna içi etli kulaklı hamur diyoruz ama kısacası mantı diye söylüyoruz. Bu içi kıyması farklıdır.
Nasıldır kıyması?
Yani biraz fazladır. Büyüklüğü farklıdır. Bak bu Sinop'un mantısı budur. İçine tereyağı ve ceviz dökülüyor.
Oh oh.
Bu böyle güzel Sinop'un kayığıdır bu. Ya kayık şeklini alıyor şöyle yaptığımız vakit. Bak şöyle yaptığımız vakit.
Evet.
İçine ceviz ve tereyağı doluyor. Bu özelliği var.
Öncelikle.
Başka?
Sonra soslar farklı. Sunum güzel.
Sunum güzel. Biz hep mantıyı hani Kayseri'de küçük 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 yapılır.
Ha, evet. Hı.
Sinop'a özgü daha büyük.
Evet, evet, tabii ki.
Ama lezzeti apayrı.
Tabii apayrı.
Siz bir de ceviz katıyorsunuz. Bu isteğe göre değişiyor zannedersem.
Tabii. Hı. Evet, evet, evet. İsteğe göre, tabii arzuya göre hazırlıyoruz.
Çünkü mantı denince akla böyle sarımsaklı yoğurtlar, tereyağlı, biberli soslar, klasik.
Hı. Tabii, klasik, evet. Öyle de yapıyoruz.
Böyle akla geliyor.
Öyle de yapıyoruz, evet.
O zaman kolay gelsin diyoruz size.